Açıklayacaklarımız var, açıklayamayacaklarımız var.
Vallahi ne gerekiyorsa bugün her şey açıklanacak.
on yıllık sır çözülüyor mu? Isparta'nın Şarkı Karaağaç ilçesinde kaybolan, esrarengiz bir şekilde ortadan kaybolan Türkan kızımızı arıyoruz. Şükür Türkan gerçekten ortadan nasıl kayboldu? Baba Mustafa bir açık vermiyor. Anne Fatma bildiği şeyleri saklıyor mu? Didem Arslan'la Vazgeçme programında Türkiye gündemine oturan gelişmeler adeta bomba gibi ardı ardına düştü. Show T V haberlerinde dahi çıkan programda öyle ki Şükür Türkan bulunacak mı? Şükür Türkan gerçekten hayatta mı? İşte bunları araştırabilmek için ve öğrenebilmek için araştırıyoruz. Acaba baba Mustafa her şeyi itiraf edip itiraf edip tutuklanacak mı? Yoksa kaçıp gidecek mi?